Herkese selam. yirmi Ağustos iki bin yirmi iki bugün. Ee, İsviçre'de Kanton Ticino'da Versazca ya da Versazca Tal olarak bilinen. Zaten Versazca yazdığınızda da hemen şu kayalıkları Google'da rahat rahat görebileceğiniz olan yere geldik. Ben buranın park yerini navigasyona verdim ve direkt hemen dibine kadar da geldik. Ee, Versazca tahminim aşağıda bir köy. Ee, bugün tüh, kamerayı kapatmış olduk. Bugün burayı dolaşacağız. Buraya gelmişken de yakında bir iki tane de köy ya da görülmesi gereken yer varsa onları da göreceğiz. Ee, arkamda işte tarihi köprü. Birazdan onun üstüne çıkacağız. Karşıya gidip yürümeyi falan düşünüyoruz. Ee, burası bizim Kanton Thurgau'ya ya da benim oturduğum Ramonsan'a iki yüz yetmiş kilometre falan uzaklıkta. Trafik falan da olduğu için üç saati biraz geçti gelmemiz. Yanımda kim var? Yanımda da sevgili eşim var.
Selam.
Peki e, hani ilk izlenimin ne burası ile ilgili? Nasıl buldun?
İlk e, ya gelir gelmez nereye geldim ben buraya dedim. Farklı bir ülkeye gelmiş gibi sanki. Ibiza olur, ne bileyim farklı e, ka- şey adaları olabilir.
Aşırı kay-, kayalıklar var.
Evet, kayalıklar var, sular.
Belki o bizi çok şaşırttı.
Ondan şaşırdım bayağı, çok güzel gerçekten ya.
Bir de şu arada gördüğünüz kayalar hani böyle taş parçası falan değil. Ciddi anlamda kaya yani. Ee, şu mesela arkamızdaki yani kaldırılması ya da herhangi bir şey parçalanması falan imkansız bir kaya parçası o. Evet, şimdi bu tarihi köprüden geçelim bakalım. Biri atladı, yakaladık, evet. Ee, köprüden yürüyorum. İlk önce dar bir köprü. İki kişi yan yana anca geçebiliyor. Biri daha çıktı, bakalım onu da çekelim.
Also vorhin beim Race habe ich meine Geschichte gehabt. Ja, das glaube ich. Hau rein, Tonje. Mach's einfach. Mach's gut.
Atladı. Çekime devam edelim.
Ja, wieso jetzt kommen?
E, bu arada o üstüne çıktığı korkuluk e, çok alçakta. E, bir anca otuz beş kırk santim falandır. İki kişi yan yana geçerken biri böyle ah düşüyordum tutmasaydım falan derse insan kalp krizinden geçebilir. Neden? Çünkü tamam hani orada suya düşebilirsiniz. Ama burada olduğu gibi kayalıkların üstüne düşme tehlikeniz var. Kalabalığı yine göstereyim size. Ee, biz bu tarafa doğru değil, bu tarafa doğru yürümeye karar verdik. Yani ırmağın sağ tarafına doğru. Muazzam güzellikte suyun rengi.
Köprünün hemen sol tarafına geldik. Çünkü burada oldukça büyük bir kalabalık var. Herkes burada suya giriyor. Hatta az önce şuradan dalgıçlar da çıktı. Burada bir eğitim bir şey var herhalde. Bayağı bir kalabalık gördüğünüz gibi. Havanın güzel olması da tabii bu yönden çok etkili. Biri bir yerden atladı ama kaçırdım artık orayı. Umarım bu suya biz de gireriz. Ben buradakini çekerken öteki taraftakini kaçırdım. Evet ama ikisi de aynı anda gitmiş oldu. Bakalım yukarıdan başka cesaret edecek var mı? Bakalım öteki atlayabilecek mi? Bu arada aşağıdaki kurtardı kendini.
Yalnız şeyde neredeydi? Kuşadası'nda hani beraber Hamdilerle beraber bir dağa çıktık ya.
Evet.
Orası da bundan biraz daha yüksek.
Burada gelen çok oldu. Görüldüğü gibi birçok yürüme rotası da var. Biz şu piyano olan yere, o tarafa doğru yürüyelim. Bakalım nerelere kadar gidebileceğiz. Ve tam şu sarı levhaların olduğu yerden de yürüyüşümüz başladı. Yani yarım saat, bir saat artık gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Ee, ileride yine yerler bulursak orada yüzmeyi falan da düşünüyoruz. Daha doğrusu en azından bir ayaklarımızı suya sokarız. Ee, şimdi suyun bu kısmına falan bakacak olursak ciddi anlamda bir derinlikler var burada. Şimdi abartmayayım da bir üç metrenin üstüdür tahminim ama abartıyorum çünkü ölçmedik, bilmiyoruz. Suyun rengi görüldüğü gibi harika görünüyor. Ee, kalabalık mükemmel bu arada. Ee, İtalya'ya da yakın olmasından dolayı İtalyan plakalı arabalar da çok var. Şimdi biz arabamızı şu karşı tarafa park etmiştik. Şuraya park etmiştik. Aynı zamanda bu tarafta da yine park yeri var. Biraz daha ileride de olması büyük ihtimal. E, saati iki frank e, park ücretinin. Yürüyüşümüze devam edelim. Yürüyüşün hemen başında kafeterya var. Ve arkasında da büyük, büyük ihtimal bunlar içinde gecelik kalabileceğiniz işte hostel gibi olan evlerdir. Buraya özgü taş evler. Çocuklar için güzel bir oyun alanı. Yukarıdan bir tane tenis topuna benzer bir şeyi bıraktı. Yukarıdan kayıyor. Kanallar var. Sanırım şimdi şuradan görünecek. Bir şeyden öttü. Çan gibi bir şey çarptı herhalde. Bakın geliyor top.
Kanala düşmediği için ses çıkartamadı. Şuradan gelecekti normalde ama kanaldan gelmedi. Evet. Yaklaşık üç dört dakikadan beri yürüyoruz. Ee, şimdi bu bölgede tarihi taş evler var. Hatta bu şekilde olup da terk edilmiş köyler de varmış. Bugün onları ziyaret edebilir miyiz bilmiyorum. Mesela burada onlardan kalma bir yıkıntı var. Ee, belki ileride başkalarıyla da karşılaşabiliriz. Ee, bir de dikkatimi çeken şu ağaçların kökleri oldu. Her yer böyle ağaç kökleri. Ayaklarımız bazen takılıyor. Buradan aşağı doğru inip bir suya bakmak istedik. Görüldüğü gibi burada da su yine gürül gürül akıyor. Rengi yine aynı muhteşemlikte. Şu yukarıdaki yürüyüş yolundan hemen aşağıya indik. Su yine aynı şiddetiyle akmaya devam ediyor. <clears throat> Kayalar yine olduğu yerde, öyle değil. Buradan daha da yakından görebilirsiniz ağaçların köklerini. Bir de çok ilginç bir şey daha. Aslında burada bir e, grill alanı varmış. Fakat şu an İsviçre genelinde ateş yakmak yasak ormanlarda. Son bir, bir buçuk haftadan beri hiç yağmur yağmamıştı çünkü onun için. Grill'i de böyle yukarı kaldırmışlar. Hazır buraya kadar inmişken hem macera olsun diye hem de merak ettiğimizden taşların üstünde de yürüyelim dedik. Fakat burası kayıyor. Buralar yosunlu çünkü. Gerçi her yer yosunlu da burası ıslak. Geliyorum, oradan geliyorum.
Orası kayıyor.
Bak mesela şurası bayağı kaygan görünüyor. Hop. Bakın şurada da güzel bir tane köy var. Burada gerçi çok fazla görmedik ama ya da yapılmıştı, yıkıldı. Biz de hatıramızı bırakmış olduk böylece buraya.
Tamamdır. Kayaların üstüne yürüyüp suya da bu kadar yaklaştığımız zaman yanından ayrılamıyoruz bir türlü. Aslında şuradan şuraya sadece dört beş adım gibi yürüdük. Fakat tekrar video çekme gereği hissettim. Koskoca kaya kütleleri bir şekilde geliyor bir yerlerden ve sıkışıp kalıyor. Suyun rengi gerçekten çok berrak, çok güzel. Ve böyle devam ediyor. Şurada da bir uyarı levhası gördük bu arada. Şurada bir yerde, evet. Tabii burası tehlikeli bölge. Çünkü e, düzenli bir su geliş gidişi yok. Burada her an sel felaketi olabilir. E, bir şey olmayacağını umuyoruz fakat iki gece öncesinden beri de bayağı bir sağanak vardı. Bizim oralarda en azından. Burası herhalde bir şey olmaz ama sonuçta tehlikeli bir bölge burası. Bakın Instagram uğruna çekilen çileler. Hastası olduğumuz bir manzara daha. Küçük küçük şelaleler. Şurada bir adam var, görünüyordur umarım kamerada. Sanırım orada da küçük bir göl alanı gibi bir şey var. Orada suya giriyorlar. Oradan aşağı su hafif hafif nazlı nazlı akıyor. Burada bu ırmağa karışıyor. Irmak da tabii e, boylu boyunca yine yüzen insanlar arkaya doğru da daha devam ediyor. Gücümüz el verdiğince yürümeye devam edeceğiz. Evet, büyük maceraya giriştik. Az önce bahsettiğim yukarıki alana gitmeye çalışıyorum. Aynen bunun gibi zahmetli olacak tabii. Hemen çıktığımız ilk alandaki gölcük diyelim mesela buna. İki, üçüncüsüne niyetimiz var. Çünkü adam oradaydı. Zaten yukarı kadar aslında istenirse çıkılır. Ama tabii ki biz çıkmayacağız. Nereden çıkacağız? Şu kenarlardan, şu düzlükten inşallah düşmeden, yuvarlanmadan çıkacağız.
Taze taze bir video yapayım dedim. Canım çıktı. Çıktık. İnişte de Allah kolaylık versin. Çıktık. Hemen de oturdum. Ciddi anlamda kalp atışım bayağı bir yükseldi.
Oo. Şimdi versene.
Çıktık ve şimdi manzarayı göstermek istiyorum size. Bakın. Böyle gölcük mölcük yokmuş. Yani o çocuk da nereye gitti artık bilmiyorum. Kandırdı bizi. Hiç olmazsa buraya gelmişken sularımızı tazeleyelim dedi. Bakın gördüğünüz gibi manzarası bu. Şelaleler yukarıdan akıyor ama burada gölcük yok. Sularımızı tazeledik burada. Nasıl çıkış?
Çıkış zordu. Beklediğimiz gibi bir alanla karşılaşmadık ama gene de güzel. Aşağısına bakınca bayağı bir tırmanmışık.
İnişi nasıl yaparız sence? Buradan inebilir miyiz? Ormanın içinden yol bakalım mı?
Yok yok, buradan zor, tehlikeli. Arkadan çek.
Ciddi anlamda korktu biz buradan iner, şey, çıkarken. İnşallah ormanın içinden şuralardan bir iniş yolu buluruz. Şu anda ormanın içine daldık. Aşağı iniş için bir yol arıyoruz. İnşallah sağ salim ineriz. Kazasız belasız düzlüğe indik. Şurası hemen normal yol. Hatta burası normal yol. Pardon. Şöyle. İndiğimiz yer burasıydı. Şimdi buradan itibaren çok ilginç bir şey var. Ağaçları böyle koymuşlar. Birer kanal açmışlar onlara. Bu kanallardan yağmur suyu ya da doğal kaynak suyu aynen bu şekilde devam ediyor, gidiyor. Bundan bir tane daha görmüştüm daha önce. O bu kadar uzun değildi. Ee, böyle devam etti. Şurada da görüldüğü gibi içebileceğiniz bir kuyuya ya da e, çeşmeye geliyor. Ama şu anda su yok. Şu anda suyun dibine tekrar indik. Bir havuz gibi görünüyor. Ee, cesaretimiz yerine gelirse biraz sonra bu suya gireceğiz. Soğukluğundan hiçbir bilgimiz yok. Millet giriyor ama hiç böyle üşüdüm havasında değiller. Ee, yalnız oldukça derin tabii. Ben onu söyleyeyim. Ben gidemem. Ama burası oldukça da durgun bir de yani bildiğin havuz gibi bir şey burası. Evet, Elif bir cesaretle bakalım şimdi suya girebilecek mi?
Uh! Ah!
Ben girmekten vazgeçtim. Sen ben de gireceğim şimdi bakalım.
Birden gir.
Ben bu tarafa doğru girersem boğulurum bu soğuklukta ya. Soğuk.
Gir birden.
Cesaret edemiyorum.
Gir birden gir. Başka türlü olmuyor.
Abo! Yok ya, o kadar da soğuk değilmiş. Ah!
Nasıl?
Vücuduma hala iğneler batıyor gibi. Duramaz mısın biraz daha?
İmkanı yok, duramayacağım.
Şu arkası var ya, şurası. dört beş metre var yani. Şurası vardı ya, orası çok derin gerçekten. Dönüş yolundayız. Normal Wanderweg yoluna çıkana kadar böyle kayaların üstünden keçiler gibi atlaya zıplaya gideceğiz. Eşim daha orayı gösterdi. Ben de az önce oradan geçtim. O taşların altı boş. Üç tane kaya birbirine sıkışmış. Ben de onu orada çekeyim diye zaten önden yürüdüm. Bu arada karşı tarafa geçemedik biz. Çünkü yüzdük ettik, zaman kaybettik. Aynı yoldan geri döneceğiz. Ee, eğer bir sığ yer bulursak geçmeyi düşünüyoruz karşıya. Ama aynıdır herhalde. Zaten normal yürüyüş yolda sanırım şurası. Oraya kadar böyle kayaların üstünden devam. Şunun gibi. Yürüme. Vazgeçtim. Geldiğimiz yere de artık çok yaklaştık. Girişte gördüğümüz küçük köy ve şu karşıda gördüğümüz daha güzel bir köy.
Şimdi ana yoldan indik. Şu yukarıdaki Corippo köyüne geçeceğiz. Fakat burayı da hemen çekmek istedim. Bu yukarıdan gelen su şurada aşağıda hemen baraja kadar devam ediyor. Birazdan oraya da gideceğiz. Yükseklik oldukça sağlam. Bu tarafa da bakalım mı? Evet, bu arada köyde görünüyor şurada. Köyün girişi sanırım burası. Ana yol şu karşısı. Biz oradan geldik Verzasca'ya. Eh, yolun tam karşısında şu an burada bulunduğumuz Corippo isimli köyü görmüştüm ben. Karşıdan oldukça güzel görünüyor. Tamamen bu. Hemen şöyle göstereyim. Taş evlerin olduğu yer olarak görünüyordu. Dönüşte de buraya bir girelim dedik. Bakalım dedik. Hemen burada bir kilisesi var zaten. Ama köyün girişi herhalde burası. Şuraya arabayı park ettik. Bir grup da var burada. Bir burayı kısaca dolaşalım. Bir önemi, bir şey var mı bakalım bir. Mesela bu önümüzde görünen evin çatısı, bildiğimiz kiremitleri yani. Kiremitler kesme taş mı diyelim artık buna. Belki beş altı santim kesilmiş, birbiri üstüne konulmuş taşlar. Hemen şurada ilginç bak bir tane kafeteryası var. İşte kilisesinin kulesi. Yollar taş, evler taş, çatıları taş. Eh, aklıma şöyle bir şey geldi. Burası bir işletme ve bunlar da acaba otel odaları gibi mi? Çünkü hiçbir ses seda yok. Orada da girişte bir işletme gibi bir şey vardı. Arka tarafa da böyle bir yol var yine. Şurada bir kahve içeceğiz birazdan. Olmazsa sorarız. Buradaki evlerden Airbnb'de bulup kiralayabilirsiniz.
Görüldüğü gibi çıt sesi dahi çıkmıyor. Kimsecikler yok. Burası İtalya sınırına sadece yirmi kilometre uzaklıktadır. Ve buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi de evlerinin hepsinin arduvaz çatılı olması. Aynı zamanda Ticino granitinin kullanılmasıdır. Çok ilginç bir yer. Ayrıca Aralık iki bin on dokuzda yapılan nüfus sayımına göre de köyün nüfusu sadece dokuz kişi. Jerry burada şapkasını düşürmüş ama şuranın güzelliğine bak. Ben şurayı merak ettim. Orada giriş yasağı var. Burada bir şeyler devrilmiş. Ha. Şu çatının şeyin, şu evin balkonu. Çatısı bir kısmı devrilmiş. Ondan buraya giriş yasağı koymuşlar. Ee, oturalım bir kahve içelim dedik. Yaklaşık bir elliye yakın masa sandalye var aslında burada ama hepsi de rezervasyonlu. Almadılar bizi içeri. Ee, aslında birçoğu da boş. Dediğimiz gibi sadece çay kahve içecektik yani öyle bir şeydi. Burayı da görmüş olduk. Elveda Corippo. Şimdi Verzasca'nın aşağısına doğru geldiğimizde e, bu baraja geldik. Bu barajın ismi Valle Verzasca ya da eğer değilse de alt yazıyla düzeltip koyacağım. Şimdi burada ne var? Bungee jumping yapılıyor. Az önce biri atladı, onu kaçırdık. Şu anda arkadaş hala da sarkıp duruyor mesela. Bakın şurada. Böyle yaklaştırdım kamerayı. Birazdan bunu yukarı çekecekler herhalde. Bir de herhalde tırmanış için mi yapmışlar şunları? Onu bilmiyorum. Yukarıdan gelen suyu tutuyor. Baraj malum görevini biliyorsunuz. Elektrik enerjisine çeviriyorlar. Ee, biz girdik. Herhangi bir ücret falan talep edilmedi. Kimse bir şey sormadı etmedi. Tahminimde yok öyle bir şey. Ee, barajın üstünden yürüyeceğiz. Bu tarafta da hemen bir suyu görüntüleyeyim ben. İşte yukarıdan gelen su burada böyle durgunlaşıyor haliyle.
Şimdi barajın tam ortasındayız diyebilirim. Herhalde kapak şu aşağısı. Az önce biri atladı, onu da kaçırdık ama bundan sonrakini çekmeyi düşünüyorum. Ee, kapak açıldığında suyun gittiği yol büyük ihtimal. Ve göle açılan yolu. Şimdi buranın ismi sıfır sıfır yedi Bungee Versazca. Neden sıfır sıfır yedi? James Bond'un Golden Eye, yani Altın Göz filminin bir sahnesi de burada çekilmiş. Sanırım buradan da yine bungee jumping'le atlamıştı o sahnesinde. Ee, buradan aşağı doğru iki yüz yirmi metre diyor. Evet, burada da görüyorum. Ee, ücretlendirmeyi de çektim. Fotoğraf olarak da aşağı koyacağım. Yalnız kişi başına atladığınız takdirde iki yüz elli beş frankmış. Yani bir atlayışı iki yüz yirmi elli beş. Ee, farklı atladığınızda, daha çok atladığınızda ya da grup olarak geldiğinizde de daha farklı bir tarife vardı. E, fotoğrafını görürsünüz zaten. Şimdi şu mavili arkadaş hazırlanıyor. Onun atlayışını çekeceğiz. Hazırlıklarını tamamladı. Uçmak için bekliyor. Adamın bağırma sesi bile duyulmuyor ya. iki yüz yirmi metre aşağıya gitti. Yaklaşık bir yüz elli metre yukarı çıktı ve tekrar aşağı iniyor. Yok, e, canlısını seyretmek daha korkutucuymuş. Bu arada da sırada şu an üç kişi daha var. Atlayan çokmuş yani.
Çek kadın.
Evet, şu anda da bir bayan geldi sırada. O var. Hazır.
Oh, daar kan het gaat wel snel. Oh, ik wel leren. Oh jee, wat ga je nog hoog, joh. Oh, wow.
Gezimizi an itibariyle bitirdik. Arabamıza doğru gidiyoruz. E, Versazca'ya geldik. Üç tane yeri gördük. Ve bugün akşamdan karar verdik buraya gelmeyi. Çok istiyorduk. Geç karar verdik, ani karar verdik. Çok daha hazırlanmadan geldik. Ama ona rağmen yine iki üç yer görmüş olduk. Ee, videomuzu seyrettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Ben beğendim. Öz-, özellikle o yüzdüğümüz, yürüdüğümüz Versazca gerçekten çok güzel bir yerde. Ee, sen nasıl buldun Elif?
Evet, harikaydı gerçekten. Bir daha gelmek isterim kesinlikle.
Ee, gerçekten sabah gelip yüzüp, yürüyüp, piknik yapıp falan bayağı güzel zaman geçirilebilecek bir yermiş. İsviçre'nin her yeri olduğu gibi de diyebiliriz aslında. Biz her gittiğimiz yere bayılmaya başladık son zamanlarda.
Söylemek istediğim başka bir şey?
Gelsinler mutlaka. <laughs>
Herkese teşekkür ederiz. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Güle güle.